Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Manavgat'tan sesleniyoruz. Yanımızda döşemecilik sektöründe faaliyetlerini gösteren Ömer Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ömer Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ee, on beş yıldır Manavgat'ta ikamet ediyorum. Bu dükkanı açalı on beş yıl oldu. Ee, ağırlıklı otellere, restoranlara, barlara yaptığımız işlerle ön plandayız. Sezonumuz bittikten sonra da diğer ev müşterilerine yöneliyoruz. Ev müşterileri de zaten yaptığımız işlerimiz bizim referansımızdır.
Peki yaptığınız işlerden, müşterilerinize sunduğunuz hizmetlerden biraz bahseder misiniz? Ne yapıyoruz biz burada?
Şu an, e, yeni döşettikleri için koltukları müşteri nasıl istiyorsa zevkine göre kendi elimizden geldiği kadar fazlasıyla da müşteriyi memnun etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki,
Yani şöyle bir şey diyeyim, e, ikinci el koltuğu sıfır hale getirmeye çalışıyoruz.
harika. Böyle bir hizmet sunuyoruz aslında müşterilerimize. Peki bu hizmetten yararlanmak isteyen müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Instagram'dan, Facebook'tan, e, cep telefonundan, WhatsApp'tan her türlü ulaşabilir. yedi yirmi dört hizmetteyiz. E, Motif Döşeme adıyla tüm, e, sosyal platformundan ulaşabilirler.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz sizlere. Son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, yaptığımız işler referansımızdır. Müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden önemlidir.
Ömer Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.